YouTube'un yeni nesil ders izleme platformu Videokul'dan hepinize merhaba çocuklar. Pandemi döneminde hepinizin uzaktan bağlantı ile ders dinlerken internet ve görüntü problemleri yaşadığınızı biliyoruz. Zaman zaman dersleriniz donuyor, kimi zaman ise bağlantınız kopuyor. Tüm bu sorunlar derslerinizi anlamanızı zorlaştırıyor. Bizler bir grup öğretmen olarak ilkokul, ortaokul ve lise öğrencilerinin bu tür sorunlarına çözüm olmak amacıyla Videokulu kurduk. Evet, süpürge elli ve Hindistanlı bir öğretmenimiz bile var. Alanında uzman öğretmenlerimizle ilkokul, ortaokul ve lise gruplarına tüm derslerde ve tüm konularda basit, anlaşılır ve sıkıcı olmayan video anlatımları yapacağız. Tüm bu çalışmalardaki amacımız öğrenmenin zor olduğu bu zamanlarda göbek kaşıma rahatlığında bu konuları anlamanız. Bunların daha da ötesinde yorumlarda belirttiğiniz problem ve sorunlara da odaklanacak, zorlandığınız konularda anlaşılmayacak hiçbir açık bırakmayacağız. Bizi takip ederek ders ve konularımızdan haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.